Görünüyor ve dolayısıyla biz bunları şöyle bir bölüyoruz ki ona göre rahat rahat tasarımlarımızı gerçekleştirelim. Sana da mı bulut çizelim?
Evet.
Bu Rumi istemiyorsunuz mu hiçbiriniz?
Bulut daha yuvarlak kolay.
Bana çizin hocam. Rumi çizin.
Bana
Rumi hazır çizilmiş deseni boyamak kolay.
bulut daha bir yuvarlak şey yapabilirim gibi geldi. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Ha, bulut daha kolay değil mi?
Yani işte kolay tabii. Hani alanda dar olduğu için böyle en rahat yapabileceğiniz bir şey bulut olabilir. Birbirinin benzeri olacak ama şeyleriniz, tasarımlarınız. Bu şu anda bir eskiz sadece. Bak ne yaptık? Buradan geldik, döndük buraya. Buradan geliyoruz, dönüyoruz. Bu defa buraya geliyoruz. Buradan tekrar geri böyle dönüyoruz. Ondan sonra da şu köşenin olduğu yerde tık bitiriyoruz. Bu bir.
Tamam.
Sonra ne yaptık? Bunlara bir kalınlık veriyoruz haliyle. Şöyle. Böyle. Sonra bundan ortalarındaki bağları güçlendirerek birleştireceğiz. İşte ne yaparız? Bunu buradan alırız, getiririz, buraya koyarız. Bunu böyle, bunu da böyle çevirebiliriz. Aynı şekilde buradan gelir, buraya, buradan döner. Ve yine aynı şekilde buradan gelir. Tabii buradaki mesafe büyük olduğu için şöyle dönüp böyle birleşir. Sonra ne yapıyoruz? Bunu detaylandırıyoruz. Bulutumsu görüntüyü vermek için böyle süslemeler yapıyoruz. Ne yaptık biz bunu buradan böyle getirecektik. Getirirken de bu ince uzun sapları bu şekilde detaylandıralım. Ortaya kadar getirdik. Buradan böyle bir geçiş. Böyle. Buradan döndü. Sonra aynısını yine ortada birleşecek. Bu şekilde yine burada bir, buradan böyle bir geçiş. Böyle. Buradan döndü. Sonra aynısını yine Ortada birleşecek. Bu şekilde. Yine burada bir bulutumsu görüntü vererek burayı toparlıyoruz. Burada birleştik. Bu bitti. Ne yapıyoruz burada?
Hı hı.
Senin şurayı tekrar ettiğin zaman, katladığın zaman diğer tık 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 tarafa gidiyor. Şimdi geldik buraya. Bunları istersen yine bulut gibi detaylandırabilirsin ya da istersen böyle yapabilirsin. Ne yapmıştık? Bu buradan böyle gelecekti. Şurayla birleşecekti. Birleşti. Bak, izleri takip ediyoruz. Buradan geliyor şöyle. Burayla birleşiyor. Ve buradan dönüyor, değil mi?
Tamam, bu geride kaldı. Yani şu şeyin arkası kaldı.
Orada kaldı. Burası boşlukta kaldı. Şuraya bir tane şey çevirebiliriz. Buraya da bir tane çevirdiğimiz zaman orası da doluyor. Sonra ikinci göbek. O da neydi? Buradan geliyordu. Başlıyordu şöyle. Döndü buradan. Buraya bir tane çevirebiliriz. Kalınlığını koruyarak devam ediyor. Burası biraz boş geldi gözüme, şöyle çevirebiliriz. Şöyle. Çünkü alan genişledi haliyle. Yine burada da bir bulut kümesi yaparak buradaki alanı da doldurabiliriz. Böyle geldi. Bak buradan birleşti. Sonra ne yapıyoruz? Burası gözüme boş geldi. Orayı öyle bir doldurayım. Burası da böyle bir boş geldi. Orayı da doldurayım. Şuradan alayım bunu da. Bak ne oldu? Bitti.
Şu kısım böyle tekrar edecek.
Sadece bu kısım tekrar edecek. Bunu buradan katladığın zaman yarıya kadar öyle gelecek.
Burayı da buradan katlayacağım.
Evet.
Şu
Şurasını zaten, şurasını, şurayı, bak burayı, orayı karıştırmışım.
burası
Burayı şuraya katladığın zaman senin şu alanın çıkmış olacak. Bunu da buradan katlayınca dörtte birin ortaya çıkıyor. O bunları da yarımdan katladığın zaman bütün hepsi yerine oturmuş oluyor.
çıkacak. Tamam. Evet.
Aynen.
Tamam.